Arkadaşlar ben bir slime yapacaktım ama donmuş yani, baksanıza. Karıştırdım güzel. Dondurucuya koymuştum tutsun diye. Ve baktım donmuş. Şimdi size 50 bin like gelirse tarifini veririm demiştim ama 250 bin like gelmiş. Şimdi atıyorum. Bakın kıvamına hatta. Şimdi şöyle bir kap alıyorsunuz. Bu arada ben bununla yaptım ki kaşık kirletmeyeyim. Sonra işte kabın içine beklemiş sabun, yani böyle slime olmuş gibi sabunu koyuyorsunuz. Sonra karıştırıyorsunuz iyice, içine su koyuyorsunuz birazcık. Sonra yine karıştırdıktan sonra, tuttuktan sonra tekrar su ve tekrar su. Sonra içine Clear şampuandan ve bir tane duş jeli koyuyorsunuz. Yani bir yarım saat kadar buzlukta bekleyecek. Bu kadar. Görüşürüz. Gerçekten tutuyor bu arada. Bay bay.